Mirastan mal kaçırılması durumunda miras payı adeta gasp edilen bir mirasçı hangi hukuki yollara başvurabilir? Muris muvazaası nedir? Tüm bu soruları sizler için cevaplandırdığımız içeriğimize gelin birlikte göz atalım. Merhaba, ben Avukat Sevcan Çolak. Bugün çevremizde sıklıkla duyduğumuz, hatta belki de bizzat içerisinde olduğumuz bir durum olan mirastan mal kaçırılması durumunun hukuki karşılığı olan muris muvazaasından bahsetmek ve bu konuda karşılaşacağınız olasılıkları değerlendirmek isterim. Öncelikle muris muvazaasının tanımından bahsederek söze başlayalım. Muris muvazaası, murisin ölmeden önce belirli bir taşınmazını tapuda satış göstermek suretiyle bedelsiz olarak müstakbel mirasçılarından bir tanesine veya mirasçı dahi olmayan üçüncü bir kişiye devretmesi, yani halk arasındaki tabirle mirasçılarından mal kaçırması durumudur. Mirastan mal kaçırma anlamına gelen muris muvazaası konulu davalarda genel manasıyla murisin hayattayken yapmış olduğu tasarruflar tetkik edilir. Murisin ölümüyle birlikte sağlığında bedelsiz olarak devrettiği, yani bir diğer anlamda mirastan kaçırdığı mallar artık murisin mirası içerisinde yer almayacağı için diğer mirasçılar bu mallardaki miras paylarından mahrum kalmış olacaklardır. Hemen belirtmek gerekir ki bu gibi durumlarda mağdur olan kişilerin elinde çok ciddi hukuki imkanlar bulunmaktadır. Bu imkanların etkin bir şekilde kullanımı uğranılan mağduriyetin telafisinde büyük önem arz etmektedir. Peki muris muvazaası mağduru olan, diğer bir deyişle normal şartlarda kendisine intikal edecek olan miras payı adeta gasp edilen bir mirasçı hangi hukuki yollara başvurabilir? Yerleşik Yargıtay içtihatlarında muris muvazaası nitelendirmesi yapabilmek için miras bırakanın asıl iradesinin ne olduğunun iyice araştırılması gerektiği vurgulanmaktadır. Yüksek Mahkeme muris muvazaasının varlığını miras bırakanın yapılan muvazzalı işlemde mirasçıdan mal kaçırma kastının bulunup bulunmadığına bağlamaktadır. Yargıtay, miras bırakanın gerçek iradesinin ne olduğunun tespitini yaparken ülke ve yörenin gelenek ve görenekleri, toplumsal eğilimler, olayların olağan akışı, miras bırakanın sözleşmeyi yapmakta haklı ve makul bir nedeninin bulunup bulunmadığı, davalı yanın alış gücünün olup olmadığı, satış bedeli ile sözleşme tarihindeki gerçek değer arasındaki fark, taraflar ile miras bırakan arasındaki beşeri ilişki gibi olguları esas almaktadır. Muris muvazaasında miras bırakanın amacı mirasçılarını miras hakkından yoksun bırakmaktır. Birçok Yargıtay içtihadında vurgulandığı üzere toplumun bazı kesimlerinde Erkek evladın kız evlattan üstün tutulması, miras bırakan birkaç kez evlenmiş ise son eşin baskısı, miras bırakanın zayıf durumda olan mirasçısını koruma isteği, yaşlı kişilerin yakınlarındaki mirasçılarının baskısı gibi nedenlerden dolayı miras bırakan kişiler muvazzalı sözleşme yapma yoluna gitmektedir. Muris muvazaası davaları miras bırakanın ölümü sonrasında açılması koşuluyla herhangi bir hak düşürücü süreye veya zaman aşımına tabi değildir. Aynı zamanda davayı açan taraf muvazza iddiasını her türlü delil ile ispatlama imkanına sahiptir. Peki birden fazla taşınmaz söz konusu ise dava nerede açılmalıdır? Öncelikle davanın mutlaka taşınmazın bulunduğu yer mahkemesinde açılması gerekmektedir. Öyle ki değişik yerlerde bulunan birden fazla taşınmaz söz konusu ise dava taşınmazlardan herhangi birinin bulunduğu yer mahkemesinde de açılabilmektedir. Muris muvazaası davalarında görevli mahkemenin de asli hukuk mahkemeleri olduğunu belirtelim. Önemli üzerinde durmalıyız ki muris muvazaası konulu davalarda davanın ispatında her somut olaya göre farklı değerlendirmeler yapılmalı ve davanın ispatı bu değerlendirmeler ışığında titizlikle sağlanmalıdır. Bu kapsamda yargılamaların uzun sürdüğü de dikkate alındığında açılacak davaların en başından sağlam şekilde yönetilmesi, olası hak kayıplarının önüne geçebilmek ve hakkın zamanında hak sahibine ulaştırılabilmesinde önem arz etmektedir. Bu yönüyle liyakatine ve sadakatine güvendiğiniz bir hukukçuya danışarak destek almanızı öneririz.